Hadi hadi.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Master'ın ikincisi videosu. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayınız.
Kanka. Ali, Ali gel beni takip et çabuk çabuk Ali. Ali çabuk beni takip et Ali.
Neden? Aa doğru doğru.
Koş.
Koş koş.
Ali hayır Ali. Yukarı çık bir.
Ha.
Benim gitti yukarı çık alo.
Neredesin?
Ya içeri gir içeri gir içeri alo.
Ha geldim ha.
Gel yukarı çık yukarı çık yukarı.
Ee, ne oldu? Çıktım.
Ya çık. Bak. Bak gir şuradan gir şuradan.
Nasıl gireyim?
O küçük delikten gir. Gir lan gir.
<laughs> Nasıl?
Bak bak ben girdim. Bak girdim.
Ne, ne, neredesin? Ne görüyorsun?
Oğlum gir. Bak burada gizli bir yer var.
Nasıl?
Gir gir.
Ah!
Bak.
Oha!
Ya. Aa şerifim.
Yine masum oldum.
Şerif. Şerifim. Ali Ali benim yanıma gel. Çabuk çabuk Ali Ali. Ali.
Kanka ben dışarıdayım. O kadar da sevinme.
Emanet. Ne?
O kadar da sevinme kanka ya. E, hemen ölebilirsin ha. Şerif olduğunu sakın belirtme kanka.
Ne? Çektim silahı. Kimse yanaşamaz bana.
Hay kanka silahını indir indir yoksa katil ilk önce seni öldürür.
Hadi gel gidelim.
Dikkatli ol. Bir bıçak sesi duyunca hemen git oraya.
Şu kapıyı kapatalım mı? Şu kapıyı kapatalım.
Kanka burayı kapatmıyor.
Kapıyı kap.
Şuraya kapatıyor. Al şuraya kapatıyor. Gel.
Olsun kapatsın.
Gel gel.
Gel.
Umarım başımıza kötü şeyler gelmez.
Bu değildir değil mi lan?
Kanka.
Oğlum o bıçak mı çekti? O bıçak mı çekti? Bir dakika o bıçak.
<laughs> Kim çekti?
Bir an oradan indi ya bir tane merdivenden.
Kanka, kanka yanlış birisini vurarsan sen de ölüyorsun ha.
Tamam.
Kanka bıçak sesi hemen git oraya.
Oha. Oğlum birileri ölecek ha. Bak gelme lan peşimden.
<laughs> Kanka içeriye bakalım mı?
Ya bak bu benim peşimden gel. Bak. Noob, mavi noob bana bak.
<laughs> Sen Mavi Nub'a bayağı takıldın da ben de takıldım.
Aa! Ya çok gerek geldim buraya.
Kanka arkama geçsen daha iyi olur.
<laughs>
<laughs> Kanka.
Oğlum emanet. Bak emanet çekip öldürürüm ha.
<laughs> Aman.
Emanet var bende ha.
Kanka silahını çeksene bir. Silahını çeksene bir.
Döverim oğlum.
Tamam kanka hiç kimse değilmiş. Tamam gel şu içeriye bakalım içeride.
Oğlum belki buradan biridir bak.
Kanka.
Bıçak sesi gelirse haber ver ha.
Kanka.
Oğlum bak bizi takip ediyor.
Kim kim?
Ali Ali arkandan geliyor Ali.
Kanka gelmiyor kanka ya. Kanka burada da saklanabilir ha.
Lan dur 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 yavaş ol Mete.
Bu ne? Ama kalpler ne işe yarıyor?
Kanka kaptan ne işiyor biliyor musun?
Oğlum süre bitiyor ha.
Bir yeni bir tane bıçak olacak.
Süre, süre bitiyor ha.
Kanka süre nereden? Kanka katil ya, ya da bak. Yoksa kanka şövalye mi ya? Şövalye mi?
Ee, bu niye hep bir saattir böyle?
Bu mu yoksa?
Yanına gitsene onun bir.
Gittim.
Yanına gitsene onun.
Gittim.
Ben bir gitmiş numarası yapayım.
Tamam.
Oynar sanki bak.
Kanka şu kanka şövalye vursana bir şövalye. Bak şövalye de burada. Silahını çek bir silahını çek. Oo!
Yes.
Oha!
Oğlum yes.
Abi! Kanka ben dedim.
Bir saniye kaldı.
Kanka ben sana dedim.
Bir saniye kaldı.
Kanka çak çak çak. Neyse. Ama ben sana dedim ha.
Gel gel gel.
Kanka yine şerif olacaksın ha.
Gel. Gel dur. Gel çak lan gel. Gel çak.
Dur dur.
Çak lan.
<laughs> Kanka sen yine şerif olacaksın ha.
<laughs> Neden?
Kanka bir kere daha şerif oldun ya. Yani günü kurtardın. Sonra sen kanka sana kaç para geldi?
Kanka e, bilmiyorum ki.
Şopa bak.
Bir şey yok.
Masum.
Ya, ya masum ya.
Ama kanka iki kere de şerif olabiliyor. Neyse.
Kanka gel gel. Neredesin?
Dur kanka neredesin neredesin deme ya.
Ben dans ediyorum.
Ha burada mı?
Ya oğlum dans mı bozdun ya? <laughs>
Kanka biz şimdi sen sen yokken biz bir tane adamlar vardı. Biz orada dans ediyorduk.
Çak, çek çak.
Adam geldi. Adam geldi hepsini öldürdü. Bize hepsini öldürdü.
Ali Şerif, Ali Şerif, Ali Şerif.
Biliyorum. Kanka şövalye hala bu mu? Kanka şövalye olur mu? Şu.
Şu an.
Lan lan! Kanka lan!
Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç. Ah, geliyor, çok kötü geliyor. O çok kötü geliyor.
Kanka şerif burada. Şerif vur. Şerif vur. Kanka silah al. Silah al.
Nerede?
Kanka orada. Şerif'in katilin olduğu yerde.
Ha.
Lan mal ya. Of. Kanka yukarı çıkıyor, sen neredesin?
Geliyorum arkasından.
Kanka dur ya, yavaş git. <laughs> Kanka yavaş git demiştim.
Oğlum ödüm patladı.
Ne de öyle oluyor.
Aa! Aa! Kanka.
Hı. Kanka o silahı birisi almak zorunda. Ha, silah aldı herhalde.
Oğlum bak bu ma
Aa, silah hala orada.
bu manyak ya. Bu kız
Hani kanka herkes manyak.
öldürecek bak şimdi seni.
Kanka şimdi bir tane şey söyleyeceğim. Işığı kapatınca artık ben korkmuyorum. Dürüm.
Koş koş koş. Koş. Koş ya koş.
Oha! Gizli yer olduğunu biliyorum zaten.
Oğlum.
Bilmiyorum, ilk defa baktım.
Aha orada. Koş koş.
Ya ben katilde öyle öyle bir...
Kanka benim, kanka benim ölümü gördün mü orada? <laughs>
Lan atsana.
Ya ateş et ya. Aa. Ya. Ya ateş et ate Alo. Ya.
Kanka bu kız da
Ne kadar becik bu. Gizli yer vardı.
biliyorum gösterdi de.
Ya.
Ya.
Bu ben.
Aa vurdu.
Sonunda ya.
Çok noob oynuyor ya. Dur kanka şu gizli yere bakalım hadi, senin gösterdiğin gizli yere. Hadi gel, senin gizli, gösterdiğin gizli yere gidelim.
Gel. Abu sittinli kıllı bacak.
Ben de böyle.
<laughs> Gel.
Ha kanka oyun dışına giriyor bu. Ah! Ben bunu biliyorum. Kanka, kanka yeşil kafa, yeşil kafa. Aga be.
Ne?
Aga be.
Ne? Ne diyor ya?
Aga be.
Ne?
Kanka bu hayat çok güzeldi.
Ya ne? Allah Allah. Ya öl.
Masum.
Masum. Bak şu an seni öldürürüm bak.
<laughs> Kanka düşünsene her gün. <laughs>
<laughs> Amcıklıyorum. Hadi.
Ne? Kanka bu sefer.
Ya olmuyor. Ya.
Ne olur?
Kanka.
He.
Kanka.
Aa, şövalye hareketi geçti.
Durma.
Aa, şövalye değil değil mi?
Şövalyede bir haller var.
Kanka şövalye değil. Oradan. Aha, iki kişi öldü.
Ben şu... Lan.
Kanka iki kişi öldü.
Şövalye değil. Tamam şövalye değil. Kanka şövalye değil. Tamam şövalye değil.
Biliyorum kanka.
Şövalye.
Kanka ses. Kanka şu anda iki kişi öldü şu anda. Duydun mu sesleri?
Kanka gel saklan ya.
Ne?
Gel. Saklanalım. Ben saklandım.
Bak saklandığı yerini biliyorum.
Nerede?
Aa, burada değilmiş ya. Maviymiş. Kanka mavi noob. Mavi noob.
<laughs> Mavi. Mavi mi?
Kanka arkasındaydım.
Mavi mi o?
Tamam mı? Arkasındaydım, sonra kaçtım. Kanka mavi olan var ya, mavi noob.
Mavi mi?
Mavi noob.
Evet. Kanka gel gel lan. Gel buraya gel ya.
Lan, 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 mavi noob.
<laughs> Mavi.
<laughs> Bıçağı çekiyor orada, arkasında duruyor.
Mavi noob.
Bıçak orada.
Mavi noob'u gördüğünüzde korkacaksınız arkadaşlar. Çünkü o mavi noob.
Lan çıktı dışarı. Çıktı.
O şövalye buraya geldi ya. Çık git. Yürü.
<laughs>
Vallahi. Kanka gel gel lan buradayım burada.
Neyse kanka boş ver ya. Kanka mavi noob ne yapıyor acaba? Mavi noob.
Ne bileyim oğlum.
Abi şövalyeyi öldürdü.
Vallahi yürek. Orada orada mavi noob orada.
Gördüm kanka. Dur önünde dans yapacağım.
Lan geliyor geliyor. Bıçağın sesi geliyor mu?
Lan.
Mavi noob var ya, noob'un tekisin.
<laughs> Kanka göbek atıyorum önünde. Bak buradayım. Bak bak. Bak bak.
Göremiyorum lan seni.
Aldı.
Ne oldu?
Öldüm. Hayat bu kadardı kanka.
Öldü kudur.
Eyvallah.
Hadi bak. <laughs> Kanka sen bir...
Ya kanka oraya saklanma işte ya. Saklanma.
Neden? Allah. Aksiyona gireceğim. Oh oh. Oh oh mavi noob. Oh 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 ma.
Kanka bak, mavi noob'un önünde dans edeceksin.
Tipsiz orada.
Üç. Sonuncu olarak dans. Bak edersen edersen benden şey.
Dans dans.
Para.
Kanka kazandık bile. Biz neyenle dans ediyoruz?
Hmm.